Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kıyamet kopmadan önce Deccal çıkar. Deccal'den önce de otuz veya daha fazla yalancı deccaller çıkacak. Bu yalancıların alametleri sorulduğunda buyuruldu ki yeni adetler çıkarıp dinimizi değiştirenler çıkar. Bunlardan sakının ve onlara düşman olun. Taberani. Gerçi bizim memlekette otuz diyor ama bizim memlekette belki elli tane deccal var yani bu sıfatlara uyan. Tabi ayet inkar eden, hadis inkar eden, dümdüz giden deccaller dolmuş yani. Şimdi deccal çıkmadan üç sene önce kıtlık olacak. İlk sene yağmurların Rabbimiz Celle Celaluhu yağmur bulutlarını emredecek. Ey bulutlar yağmurlarınızın üçte birini kesin. İkinci sene ey bulutlar yağmurlarınızın üçte ikisini kesin. Peşine ey bulutlar yağmurlarınızın tamamını kesin. Bir damla yağmur yağmayacak. Bir tane ot topraktan başını çıkarmayacak. Peki soru. İnsanlar ne yiyecek ne içecek? Sahabeler soruyor. Ya Resulallah ne yiyecekler ne içecekler? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki onların tesbihleri, zikirleri mesela Subhanallah dedi, karnı doyacak. Elhamdülillah dedi, susuzluğu gidecek. Tabii hadis-i şerifte geçer. Allah Allah, kaynak sağlam. Mevzuyu iyi anlayın. Deccal'in çıkmasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Hazreti Adem'den kıyamete kadar Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne çıkmamıştır. Bak, Hazreti Adem'den kıyamete kadar Deccal kadar büyük bir fitne yoktur. Bu bir. O Şam ile Irak arasında, iyi anlayın, Şam ile Irak arasında bir yoldan çıkacaktır. Sağa sola fesat yayacaktır. Ey Allah'ın kulları, dinde sebat edin buyuruyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Niye? Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sevdiklerinizi Deccal konusuna uyarın. Sevdiklerinizi Deccal konusuna uyarın. Niye arkadaşlar? Belki Allah muhafaza, lafımı iyi anlayın. Sen şimdi görmüyorsun. Bizim görmeyeceğimiz kesin arkadaşlar. Bizim Deccal'i görmeyeceğimiz kesin. Büyük ihtimal belki çok küçük çocuklar, belki bir ihtimal. Allah bilir de yani alametlere baktığı zaman bizim görme ihtimalimiz çok zayıf. Çok zayıf. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam niye dinde sebat edin diyor? Çoluğunuzu çocuğunuzu uyarın. Onlar da çoluğunu çocuğunu uyarsın. Deccal'e iman edenler arkadaşlar kafir oluyor. Net. Çünkü Deccal ben Allah'ım diyecek ya. Allah Allah, daha ötesi var mı? Ben Allah'ım diyen birine ben sana iman ettim dersen olur arkadaşlar. Stalin gibi kafir olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her namazın sonunda dört şeyden Allah'a sığınır, biri de Deccal'in fitnesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Ben şimdi size onu vasıflandıracağım. Benden önce hiçbir peygamber onu böyle vasıflandırmamıştı. Arkadaşlar o Deccal diyor evvela ben peygamberim diyecek.
Daha sonra ben Allah'ım diyecek. Onun bir gözü sakattır arkadaşlar. De- Deccal'in bir gözü kör, bir gözü açık. O kör olan gözü üzüm gibi, üzüm tanesi gibi dışarı doğru sarkıktır. Hadis-i şerifte geçer. Okuması yazması olan olmayan herkes Deccal'in alnında kafir olacak, onu görecek. yirmi beş yaşlarında kıvırcık saçlı bir genç. İnanmayın mevzulara. O Deccal, bu Deccal, şu Deccal. İnanmayın bunlara. Bak Deccal'i tarif ediyorum size. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlattı da ben kafadan uyduruyorum sana. Hadis-i şerif okuyorum sana. Şimdi ne diyor? Herkesin okuyabileceği şekilde alnına kafir yazıyor. Diyor ki peşinde cennet ve cehennemde iki ırmak akması onun fitnelerindendir. Aslında diyor cennet olarak gözüken cehennem, cehennem olarak gözüken cennettir. O bir bedeviye senin ölmüş anneni babanı diriltirsen bana iman edecek misin der. İyi dinleyin burayı arkadaşlar. Bak acayip bir mevzu geliyor. Deccal diyecek ki bir bedeviye ben senin ölmüş ananı babanı diriltirsem bana iman edecek misin? O diyecek ki iman edeceğim. İki tane şeytan anasının babasının kılığında gelecek. Bak bak mevzuya bak. Ama bu imtihan. O iki tane şeytan anasının babasının kılığında gelecek. Bu adam iman edecek ve kafir olacak. Onun başka bir fitnesi şudur. O diyor genç bir adama musallat olacak. Onu bedenini ikiye bölecek. Hadis-i şerifte böyle geçer. Testereyle onu diyor bedeni ikiye bölecek. Onu uzak mesafeye, mesafelere atacak. Ve etrafındakilere diyecek ki ben diyecek bu kulumu dirilteceğim. Bak bir genci yakalayacak, testereyle ikiye bölecek. İki tarafını ayrı yerlere atacak. Etrafında diyecek ki ben bunu dirilteceğim. Dirildikten sonra o diyecek ki sen benim Rabbim değilsin, benim Rabbim başkası diyecek. Etrafındakilere böyle söylüyor. Deccal o genci Rabbimiz Celle Celal'in izniyle ha. Rabbimiz Celle Celal'in izniyle diriltecek. O genç dirilir dirilmez La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyecek. Onu inkar edecek. Ve e, diyor ki sen Deccal'sin. Senin hakkında bu kadar şuur sahibi olmamışım. Diyor ki Deccal de ona dokunamayacak. Allah Allah. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o adam diyor ümmetimde diyor, iyi anlayın burayı. O adam ümmetimde diyor derecesi en yüksek olan adamdır buyurdu. Sahabiler diyor biz Hazreti Ömer vefat edene kadar o ikiye bölen adam biz Hazreti Ömer olacak zannediyorduk. Bak burada ince bir mesele var arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Deccal'i öyle bir anlatıyordu ki sahabeler diyor ki biz diyordu Medine'deki hurmalıklardan çıkıp gelecek zannediyorduk. Bak onlardaki şuura bak, imana bak. Biz dinlerken maalesef hikaye dinler gibi dinliyoruz. İyi anlayın mevzuları. Ne diyorlar? Biz onu Hazreti Ömer radıyallahu anh zannediyorduk. Acayip mevzular var. Sahabelerin zaten kıyamet alametlerine bakış açısı bizim hiçbir alakası yok. Deccal bir buluta emredecek. Ey bulut diyecek yağmur yağdır. O bulut hemen yağmur yağacak Rabbimizin izniyle. Ey diyecek yer nebatat çıkar. Yerden hemen o söylediği anda yerden işte domates, biber bilmem ne habire yerden bir şeyler kaynayacak. Peşine Deccal'in diyor bir fitnesi de şudur. Bir kabileye uğrayacak. O kabiledeki diyecek ki bana iman edin. O kabiledekiler iman etmeyecek ve Deccal onların bütün hayvanlarını telef edecek. Bütün bağını bahçesini kurutacak. Rabbimiz Celle Celle'nin izniyle. Sonra diyor Deccal bir harabeye uğrayacak. Bir harabe. Diyecek ki ey yer, ey harabe altındaki bütün hazinelerini çıkar. O toprağın altından bütün hazineler çıkacak ve o hazineler Deccal'le beraber Deccal önden yürüyecek. Hazineler Deccal'in peşinden gidecek. Devamı.
Deccal diyor başka bir kavme uğrayacak. Allah Allah. Onlar diyor Deccal'in çağrısına iman edecekler, biat edecekler diyor ve o kavim o güne kadar o hayvanlardan hiç bu kadar semizlenmiş, bereketli bir süt hiçbir şey görmemiş olacak. O günden sonra iman edecekler. Rabbim Celle Celaluhu onların bu fitne sebebiyle tabii ki de onların bağları, bahçeleri yeşerecek, hayvanları semizlenecek. Ama ne oldu onlar? Kafir oldu. Mekke, Medine hariç Deccal'in yeryüzünde ayak basmadığı yer kalmayacak. O ne zaman Mekke'ye, Medine'ye girmeye çalışsa elinde kılıçlı melekler onu oradan kovalayacak. Ve Medine'de büyük depremler olacak. Medine'de çok büyük depremler olacak. O depremlerden sonra Medine'de ne kadar münafık varsa hepsi dışarı kaçacak ve Deccal'e iman edecekler. Allah Allah. Ve bu depremler üç gün sürecek. Deccal'e biat edecekler ve o güne kurtuluş günü denecek. Peşine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bak kaynaklar Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, İmam Ahmet, İbn-i Ebi Şeybe, Hakim'de geçer. Deccal diyor doğu tarafından çıkacak. Hadisleri hızlı hızlı geçiyorum zaten kaynaklar belli. Deccal Mekke ve Medine'ye giremez. Deccal'in bir gözü kördür. Deccal'in boyu kısa, saçları kıvırcıktır. Deccal'in çocuğu olmaz. Deccal çıkınca haşa ve kella Allah'ım der. Deccal bir kimseyi öldürüp diriltecektir. Miraç'ta Deccal'i gördüm diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İsa inince Deccal öldürecektir. Oralara geleceğiz. İsa Deccal öldürdükten sonra iki kişi arasında düşmanlık kalmaz. Deccal zamanında bulunan müminlerin gıdası meleklerin gıdası gibi tesbih olacak. Allah Celle Celaluhu. O zaman diyor tesbih çekenlerin açlığını giderecek. Deccal'in son günleri o kadar kısa olur ki sizden biri Medine kapısından çıkıp tepesine varınca kadar akşam olacak. Mesela buradan ne diyeyim size e, beş yüz metre gideceksin akşam olacak. Sabah burada altıda çıktın misal. beş yüz metre için bakacaksın akşam olmuş. O kadar zaman hızlı geçecek. Şimdi o uzun günlerde diyor takdir ettiğiniz gibi takdir edeceksiniz. Yani normal karşılayacaksınız diyor. Şimdi peşine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Şu üç şey ortaya çıkınca iman etmemiş gibi veya imandan hayır görmemiş olana iman fayda vermez. Güneşin batıdan doğması, Deccal ve Dabbetül Arz. Medine körün demirin pasını çıkardığı gibi Deccal'i çıkarır. Her peygamber ümmetini Deccal ile korkuttu. Ümmetimden hak üzere devam edenler Deccal'le savaşırlar. İsa Deccal'le savaşırken Mehdi onunla beraber olacaktı. Hepsini detay vereceğiz birazdan zaten. Ona alamet çıkmadan kıyamet kopmaz. Bunlardan biri Deccal'dir. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar Deccal'den daha büyük bir fitne yoktur. Ee, Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Recmi, Deccal'i, güneşin batından doğuşunu, kabir azabını, şefaat ve müminlerin günahları kadar yandıktan sonra cehennemden çıkarmalarını yalanlayan kimselere çıkacaktır. Allah Allah, hadis-i şerife bak ya. Şimdi arkadaşlar bazı zümre var diyor ki cehenneme giren çıkamaz. İftira. Şefaat inkardan var mı arkadaşlar? Var. Şefaat hangi ayette vardı arkadaşlar? Nerede? Geçen söyledik ya. Ayet-el Kürsi, Estaizu billah, bismillah. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Allah Allah. Allah Celle Celle'nin izninde, e, e, indinde onun izni olmadan kimse şefaat edemez. Rabbim Celle Celle dilediğine şefaat hakkı verecek mi? E, verecek. Hadis-i şerifte geçiyor. Kur'an hafızlarına on kişiye şefaat hakkı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine şefaat edecek. Eee gidi hey. Ne mevzular var.